Still, still doing that shit, huh, Dre? Oh, for sure. Yeah. Check me out. Still Dre Day, nigga. A K, nigga. Though I've grown a lot, can't keep it home a lot.
Ne oldu biliyor musunuz? Ahmet benimleyken altı yıllık ilişkisi varmış. Ne diyorsun? Vallahi billahi Allah belası. Allah seni kahretsin.
İban çabuk! Nerede? Nerede?
Shut the fuck up! Hey, you shut up! Shut the fuck up! Shut up! Shut up!
Peki balık etliler mi, kuru götlüler mi?
Fark etmez hepsi. Nefes.
Tamam al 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 al. Dur dur tamam ben bir şey yapmadım.
Versene. Oğlum versene.
Oluyor kardeşim, ne bu tantana? Yeni köpek aldım, doğru kurmuşumdur iş. Buna hoş desem beyefendi biraz kibar olun der herhalde. Boji kaka kumpasından sonra ilk kez toplu ulaşımda. Ergenekon mağduruna döndü köpek akoyayım. Okulda benden daha gariban olan tek kişi. Otobüs yetersiz bakiye verince dönüştüğüm kişi. Hayatımda gördüğüm en doğru tespit. Okurken ve mezun olunca. Görünce kahkaha atıp yirmi beş dakika özür dilediğim o köpek. Üçü de okuyamıyor ama en azından deniyorlar. Misafirliğe geldiğim evde herkesten önce uyandım.
Lav kurmu tez kuştun, ava keli da şiştin, çibijim yara xera, derev bu soza mera.
Bir grup şu anda yani birbirine birbirine benzeyen evet. Bunlar
Anasını amına koyayım. Anasını amına versin. Amına koyduğumun yarrağı taşla. Ban yedirdi beni. Ban yedirdi beni.
Hasan iyi misin?
Bir tane de boynuma girdin. Ban yedirdim lan. Ban yedim lan. Allah belasını verir onu.
Görüşürüz aşkım.
Görüşürüz aşkım.
Nereye geçersin buradan?
Kızların aşkım.
Ananı sikerim.
No face döndüm ta Taliban'a. Manitalarınız bile hasta bana. Götüyüm içkisini ben Fantana. Haterların hepsine Bugün gene bulamadım yenisini ah. Yutamadım elimdeki henesimi ah.
Gidenlere ağam da şimdi gelir, paşam da şimdi gelir, güzel de şimdi gelir.
En meşhur hırsız kadınıyla en hırsız erkeği evleniyor.
Aa, of. En meşhur iki hırsız.
İki tane hırsız.
Kadın, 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 Uzman yani ikisi de uzman.
Karı koca. Evleniyorlar. İki uzman hocam, hırsız. Evleniyorlar. Bebekleri dünyaya geliyor ama bebeğin dünyaya geldiği zaman bebeğin eli kapalı.
Ne?
Bebeğin eli kapalı çıkıyor.
Bir eli mi? bir eli.
Evet, Doğuyor bebek, bir eli kapalı, çıkıyor.
Bir eli kapalı.
Evet, evet. Allah Allah.
Sonra açıyorlar bebeğin elini, bakıyorlar ki ebenin yüzüğü var.
Bu değil. Bu değil. Ben farklı bir şey istiyorum. Bu da değil. Bunlar herkes yapıyor. Bu hiç değil. Bu sıradan. Değil. Hiçbir işe yaramaz. Bunlar bir şey değil. Bunlar sıradan. Beni anlamıyorsunuz. Bu değil. Daha farklı. Daha güzel. Çağ atlatacak bir şey. İnsanlar mutlu olsun.
Bunlar nereye bakıyor? Ergen T R kızı sevgilileri tam liste. Red Bull içip polis kovaladığını iddia eden tayfa. Allah kabul etsin, namazları bitmiş galiba.
Yerde buldum tipe bakın. Bunu nasıl besleyebilirim, taktik verir misiniz? Su içmiyor. Kardeşim limon al ağzının içine biraz sık, imkanın varsa ekmek rendele, şırınganın içine suyla karıştır, üç beş saat sonra Papua Yeni Gine'ye gitmez ise o kuş, adam değilim, otuz beş senelik kuşçuyuz. Kral çok zahmetli iş. Ben uğraşamam. Birazdan havaya atacağım, uçarsa uçar, uçamazsa yapacak bir şeyim yok. Lan bir limon sık ağzına bari, bitkin düşmüş hayvan. Komple soksaydın amına koyayım, aç ağzını sık içine. Ya yerde buldum aldım kutuya koydum. Yemeğini verdim, yarım limon, ertesi gün öldü amına koyayım, ben ne yapayım, anası değilim ki. Lan Hasan, sana sık dedik, komple limonu ağzıma sokmaya çalışıyorsun hayvanın. Abi ben kuşu sıktım yanlışlıkla.
Beni hak etmediğine şüphe yok. Bir özür dileme niyetin de mi yok? O harcadığın zamandan ömrüm olur kendi biri.
Bal damlıyor her kelimenden. Kimse alamaz seni benden. Öyle güzel ki yerin bende.
Bu bazılarının son Ramazanı.
Ama bunlar çok küçük hüü. Mahvetti bu tweet beni. Yemin ederim ağlayacağım. İnsanoğlu olarak çok acımasızız.
Çok tatlılar, umarım benim tavama gelirler. Bunlardan ne cağ kebabı olur he. Kuzu çevirme görüyorum orada. Kemikli büryan görüyorum.
Rabbim en kısa zamanda Umre'ye gidip şeytan taşlayacağım ya Rabbim.
Cevap fazla abdestin var mı hacı?
Fazla abdest.
Şimdi Mbappe yine orada kim var? Orada genelde Neymar olurdu işte. Oralarda Neymar olurdu işte. Hayalini kurdu Mbappe. Yok. Neymar yok.
Tüm zamanların en sevdiğin tweet'i part üç. Üç gündür biri özel numaradan beni arayıp sen benim hatalarımdan birisin şarkısını dinletip kapatıyor, babamdan şüpheleniyorum. Kızın biri otobüse bindi, kartı yok, milletten rica ediyor ücretini vereyim diye, kimseden bulamayınca dedim gel ben vereyim, ücreti uzattı almadım, ısrar etti, dedim kartı vermem o zaman, güldü, sonra kartı aldı bastı, içinde para yok. Zengin insanlarla kavga edilmez, avukat mavukat tutuyor bu çocukları. Adam bebeğini acile götürüp bir lira yuttu demiş, doktor boğazından iki tane elli kuruş çıkarmış, niye toplam bakiye veriyorsun, malı akbil mi bu?